Hayatınızda hiç komşunun kapı ziline basıp kaçtığınız oldu mu? Açıkçası ben daha önce yapmamıştım. Bu oyunda bunu ilk kez deneyimleyeceğim. Ürkütücü, korkunç bir otelde kapıları tek tek çalıp kaçacağız. Sonu biraz korkunç bitebilir yalnız, onu baştan söyleyelim. E burası otel lobisi falan diyeceğim. Burada hiçbir şey yok. Arkadan güzel bir müzik çalıyor ve bir abimiz var burada. Carson. Şimdi senin parlama zamanın geldi. Ne demek istiyorsun? Neden ben ilk önce yapıyorum ki? Galiba biz bir velediz, bizi önden salmaya çalışıyorlar. Gerçekten yazı tura mı atmamız lazım? Bence atalım yani. Tamam ama her alt kata indiğimizde sıra değişir diyor. Yani bu katta biz basacaksak diğer katta bu Carson basacakmış. Anlaştık. O zaman ben buraya saklanıyorum. Sen kapıyı çaldıktan sonra benimle saklan. Oğlum biz kapıyı çaldıktan sonra bu kaçar, biz ortada kalırız göt gibi. Hangi kapıyı çalacağımı da anlamadım. Bu asansöre benziyor. Ha bir dakika, kırmızı işaret vardı kapıda, doğru. Buna çalacağız o zaman. Bunu çaldıktan sonra Carson'ın yanına gideceğim. on saniye, on saniyem var. Geldim. Şimdi seni parlama... Oğlum dur lan, kapıyı çaldık hala konuşuyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu lan? Sıra sende Carson. Acaba bir zaman döngüsüne falan düşmüş olabilir miyim? Neden aynı şeyleri yaşıyorum kardeşim? Çaldım kaçtım az önce. Of, oyun biraz bug'lı galiba. Şu kapıyı çalıp Carson'ın yanına gideceğim ama Carson'la konuşmayacağım. Çünkü Carson bizi nedense oyunun başına gönderiyor. Duralım burada. Ben çalmadım abi. Vallahi bu çaldı. Aha.
Ya sabır!
Oğlum bu oyun bug'lı lan. Kapıyı çalıyorum yine başa dönüyorum. Oğlum bu ne demek lan? Çaldım ya az önce, gerizekalı. E kapıyı çalıp burada durayım o zaman. Al. Carson. Lan. Lan sıkıştım duvarda. Lan oğlum nasıl oyun bu ya? Geldim ya bu salağın yanına. Abi konuşması da bir saat sürüyor. Vallahi yazının tek tek çıkmasını bekliyoruz. Ya çaldıktan sonra benimle saklan diyor. Çalıyorum kapıyı bak, kırmızı bu işte, al çalıyorum. Kaçıyorum adamın yanına. E bir bok olmuyor. Durayım böyle. Ne oldu? Ama oyun bizi sürekli başa döndürüyor. Ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Saklan diyor. Saklanıyoruz. Bir şey mi oluyor? E böyle kalıyor oğlum, ben anlamadım ki bu ne ya? Bug'a mı giriyor oyun? Bu böyle mi olması lazım? İkinci sefer böyle oldu. Alo. Aha. Lan böyle mi olması gerekiyordu be? Hiç kimse gelmedi. Hadi alt kata gidelim. Emin misin bu kapı çalıp kaçma oyunlarından? Yapalım mı gerçekten? Benim ailem bunu yaptığıma pek mutlu olmazdı. Hadi ama gidelim diyor. Carson kötü arkadaş. Kötü etkiliyor bizi. Ya çal ya, böyle şeyler çocuklukta olur bence. Çal gitsin. Carson sıra sende. Git lan. Çalmış mı lan bu?
Ha, buraya mı geçeceğim? Lan ne kadar saçma ya. Carson çalıp kaçıyor. Bakalım ne yapacak. Ne oğlum, hadi kaç saatte çalıyorsun kapıyı? Carson'ı galiba yakaladılar. Carson yakalandın mı oğlum? Gelsene gerizekalı. Burada da kimse yok diyor. Çaldıktan sonra ortada mı durmuş? Hayır, sen kapıyı çalmadın. Bence de çalmadı. Çaldım diyor. Yalan. Gidip kendim çalayım mı diyor. Salak lan bu bizim adam. Carson bu kandırıyor bizim salağı. Kapıyı çalan adam burada böyle şebek gibi durmaz ki. Lan! Lan yine caseoh çıktı ya. Oğlum ödümü koparttın lan. <laughs> Oğlum gerçekten çok korktum lan. İkiniz ne istiyorsunuz? Üzgünüz. Biz e, Ding Dong Ditch oynuyorduk. Ben bir korku oyunu yayını yapıyordum. Ve sizin kapıyı çalmanız ödümü koparttı. Kalp krizi geçiriyordum lan az kalsın sizin yüzünüzden diyor. Üzgünüz. Ama şuradaki benim arkadaşım oluyor o salak. Duymak istemiyorum bu saçmalıklarınızı. Özür dilerim abi, özür dilerim. Gideceğim. caseoh da her oyunda artık N P C gibi takılıyor. Oğlum bu Carson'a niye güveniyorsun ki zaten? Gerizekalı ya. Bak yine gidecek bizimki çalacak. Carson ben kapıyı çalmam kardeşim. Az öncekini sen çalmadın. Gerçi çalmış da olabilir. Biz çalmadan caseoh geldi. Doğru bu arada. Çalmış. Çalıyorum lan o zaman. Oğlum kapı nerede lan çalacak? Kapı yok. Ha şu. Bu biraz uzak. Oğlum bu ne lan? Adam geldi arkadan. Oğlum Carson bak bok yiyeceğiz. Adam orada. Kapıyı çaldın mı? Evet ama rastgele bir adam hemen arkamda belirdi. O asansörden geldi diyor. Carson görmüş adamın geldiğini. Bana ne yaptığımızı sordu. Biz mi? Benim seninle birlikte olduğumu nereden bildi ki? Aptal sorular sormayı bırak. Hadi gidelim. Oğlum aptalca bir soru değildi bu arada. Adama bir merhaba desek mi? Bakalım bir şey olacak mı? Çok merak ettim ha. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Oğlum bu ne lan? Surata bak. Gidelim bakalım alt kata. Bunlar boks yapıyor galiba. Neyse. Görünüşe göre diğerleri uyanık. Daha uyumamışlar gibi mi? Herhalde. Ne garip bir zaman. Diğer kata geçsek iyi olacak. Onların bizi görmesini istemeyiz. Hadi gidelim. Carson sıra sende. Az önce ben tıkladım ha. Bu katta restroomlar varmış. Yani tuvalet mi? Tıkladıktan sonra saklanacağız. Ya restroom dediği tuvalet gibi mi? Bilemedim. Anlaşıldı. Kapıyı tıklattıktan sonra benimle restroom'da buluş diyor. Restroom dediğimizde tuvalet. Ha şuraya şuraya mı gireceğiz? Galiba şunlardan birisine gireceğiz tıkladıktan sonra. Burası baya yakın lan. beş saniyemiz var. Lan. Oğlum yavaş çarp lan kapı. Adam geliyor. Carson neredesin gerizekalı? Ha saklandık. Oğlum adam bizi gelir bulur, alttan bakacak kesin şimdi ya da üstten bir yerden bakacak adam. Bakalım nereden bakacak. Ne oluyor? Aha. Carson mesaj attı. Bir süre burada kalmalıyız. En alt kattayız ve dışarıda birisi arıyor olabilir bizi. Tamam. Kalalım bir dakika. Oğlum çok kötü jumpscare yiyeceğiz valla. Hiç ayak sesi falan da yok ya.
Oo. Bir şey oldu lan. Carson sifonu mu çekti? Ne yaptı? Bir şey yaptı. La kim geliyorsa gelsin artık hadi ya. En zoru da şu beklemek. Çıktım kimse yoktu diyor. Çıkalım biz de. Ama çıkınca bir şey olabilir. Gergin bir bekleyiş. Hop ne oluyor lan? Adamı doşladım. Ya adamı doşladım ya. Oğlum kaçmıştım lan. Hakkımı yediler lan, hakkımı verin. Of olamaz ya. Adam Carson'ı öldürüp onun telefondan mesaj atmış galiba. Garip adam seni kandırdı. Carson hiçbir zaman güvenli bir şekilde dışarı çıkamadı. Belki de bu ding dong oyunlarını bırakabilirken bırakmalıydın. Evet, komşunuzun kapısını asla çalıp kaçmayın. Bu da böyle bir kamu spotu oyunu. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bence farklı bir oyundu yani. En azından farklı bir şey gördük. Görüşmek üzere.